Evet değerli dostlar, güzel insanlar, herkese merhabalar. Selamun aleyküm, nasılsınız, iyi misiniz? Yine bomba gibi bir videoyla karşınızdayım. Yine böyle sorularınıza cevap niteliğinde olabilecek bir videoyla yine karşınızda olmaya çalışacağım. Ee, şimdi birçok sorular geliyor. Özellikle Twitter üzerinde, YouTube'da böyle videolarımızın altında yorum yapan değerli dostlarımız. Hocam e, arabayı sattık, arsayı sattık, evi sattık. Yok amcamın oğlundan şu kadar para geldi, biraz nakitim var. Hangi şirketleri alalım tarzında sorular geliyor. Elbette ki bu sorunun cevabı bende yok ama aracı kurumlarda var. Peki aracı kurumlar hangi şirketlere al vermişler? Bunlar bizim için önemlidir. Bir de ekstradan bu aracı kurumların e, hedef fiyatları nedir? Bunlar da bizim için çok önemli. Çünkü getiri potansiyeli olarak bunlar da en azından endeks üstü getiri var mı yok mu onunla ilgili aklımızda herhangi bir soru işareti kalmayacaktır. Şimdi değerli dostlar, ee, şunu bir silelim. Evet. Şimdi burada Şok Market varmış. Ee, bu Tacirler Yatırım bir hedef fiyat vermiş. yüz altı T L bir hedef fiyat vermiş. Tavsiyesi de almış. sıfır bir sıfır dokuz iki bin yirmi üç tarihinde, yani dün Cuma günü gelmiş sanırım. Cuma günü e, Tacirler Yatırım ne yapmış? Şok Market'te yüz altı T L bir hedef fiyat vermiş. Sabancı Holding'de yirmi dokuz sıfır sekiz iki bin yirmi üçte Ziraat Yatırım seksen T L bir e, Sabancı Holding hedef fiyatını vermiş. Bana soracak olursan yüz T L'nin üzerinde, bunun da videosunu paylaşmıştık. Ee, şimdi Türk Hava Yolları'na baktığımızda yirmi dokuz sıfır sekiz iki bin yirmi üç tarihinde Galata Menkul Değerler e, Türk Hava Yolları için üç yüz yedi T L hedef fiyat vermiş. Tavsiyesi almış. Bir maçta Galata yine hedef fiyat vermiş üç yüz dokuz T L tut demiş. Tüpraş için de yine aynı şekilde hedef fiyat vermiş. E, hedef fiyatı e, yüz yetmiş iki T L, e, tavsiyesi tut. Alarko Holding Galata Menkul Değerler yine hedef fiyat vermiş. Hedef fiyatı da yüz altmış üç T L al vermiş. Turkcell e, için de hedef fiyat vermiş. yetmiş altı T L bir ederi var demiş. Tavsiyesi al. Vestel için Halk Yatırım bir e, hedef fiyat vermiş. yetmiş üç nokta sıfır beş tavsiyesi al. Bir maçta Galata Menkul Değerler hedef fiyat vermiş. Hedef fiyatı üç yüz dokuz T L tavsiyesi tut. Ondan sonra Arçelik'te hedef fiyat vermiş. Wood Company e, hedef fiyatı iki yüz yedi T L tavsiyesi al. İş Bankası için hedef fiyat verilmiş yirmi bir virgül altmış beş tavsiyesi al. Enka için Ziraat Yatırım otuz iki virgül doksan tavsiyesi tut.
T R G Y O için otuz dokuz virgül yetmiş tavsiyesi al. Bimaş için Alba Yatırım üç yüz dört T L hedef fiyat vermiş. Doğaç için üç yüz yetmiş beş T L. Ondan sonra Şeker Yatırım üç yüz yetmiş beş T L hedef fiyat vermiş. Oyak Yatırım dört yüz iki T L endeks üstü getiri demiş. Yataş için Halk Yatırım elli dört virgül yirmi, Doğaç için Halk Yatırım üç yüz altmış altı, Kardemir'de için otuz dört, burada şu an nötr durumdadır. Ee, Doğaç için iç yatırım, e, iş yatırım üç yüz seksen sekiz T L al tavsiyesi vermiş gibi gibi gidiyor. Ondan sonra yan tarafa geçtiğimizde Tüpraş'ta iki yüz yirmi altı T L hedef fiyat verilmiş. Doğaç'ta üç yüz doksan dört T L hedef fiyat verilmiş. Alarko Holding için üç yüz altmış üç, Şişe için yetmiş iki T L, Toasu için üç yüz kırk, Aselsan için elli T L, İş G Y O için yirmi üç seksen, Arçelik için yüz seksen sekiz, İş Bankası için yirmi beş, Bimaş için üç yüz kırk, Ülker için yetmiş bir, e, yine Ülker için altmış bir, Turkcell için seksen, Türkiye Sigortası için, e, otuz üç T L, Bioen Enerji için yirmi üç, Doğaç için üç yüz seksen, Elite için otuz yedi gibi şirketler varmış. Bunlara da bir bakmak gerektiğini düşünüyorum. Bunun ekran görüntüsünü alarak sizler de buradaki hedef fiyatları takip edebilirsiniz. Şöyle aşağı doğru geldiğimde bunların da ekran görüntüsünü ne yapabilirsiniz efendime söyleyeyim, çekebilirsiniz. Şimdi bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bu videoyu beğenirseniz beni mutlu edersiniz. Takip etmeyenleriniz varsa da takip etmeyi unutmasınlar.